Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Çöp Adam Savaş oyununda turnuva yapacağız. Ve tabii ki kral olacağız. Lider biziz olacağız. İlk savaşımızı başlatıyoruz. Turnuvada e, benim taktiğim her zaman için en çok kullandığım adamları ilk başta yükseltmek. Evet, ilk başta bu ve e, okçuyu mutlaka yükseltiyorum. Ondan sonra geri kalanı veriyorum. Bence şu da hızlı bir şekilde yapsın. Ve kale koruyucumuz mutlaka şey yapsın. İlk savaşımıza başlayalım. Eminim güzel bir savaş çıkacak. İki tane kazmacımız var. Biz onu beş yapalım. beş kazmacı yetiyor. Ve adamı kontrol edelim. Adam şimdiden asker basmaya başladı bile. Evet, yavaş yavaş biz de başlayalım. Genelde e, kılıç ve okçuyla dengeli bir şekilde gideceğim ben. Ortamızdaki şu duvarı onlar kırana kadar ben askerlerimi basarım. Yine dediğim gibi ben genelde kılıççı ve okçu mutlaka en üst seviyeye getiriyorum. Ondan arta kalanları diğerlerine dağıtıyorum turnuvada. Bakalım bu taktiğimiz bu turnuvamızda nasıl yarayacak işimize ya da yaramayacak. İşte belli olmaz. Belki de hiç yaramaz. Şimdilik iki, dört, beş tane bastık. dokuz tane kılıççı bastık. dokuz kılıççı. Biraz da o ne? Adam şey yükseltmiş. Evet. Adama bakalım. Evet. dokuz. on kılıç. Geri kalanı okçu basalım biraz. Evet. Basalım. dört okçu. Oo, adam mızrakçı bastı. Güzel. Gerek yok. Sana gerek yok. Biz ne zaman saldıracağımızı kendimiz biliriz. Sana hiç gerek yok. Evet, adam da iyi saldırıyor. iki, dört, altı tane şeyi var adamın. Alırız bu maçı İnşallah. Turnuva olduğu için çok da şey yapmıyorum sonuçta. Ee, online rakip.
Gel bakalım. Oo, adam hep şey basmaya başladı. Bakalım. El mi yaman, bey mi yaman? iki daha bastım. iki, dört, yedi. iki daha bastım. dokuz. Bu ondu. Evet. Bunu on yapalım. onu on yaptık. Onu da on yapacağız. on on. Saldır diyelim. Ama şu orta yıkmak. Evet. Adamlar üstümüze çektik. Çok güzel. Adamlar gelsin. Bir onların adamlarını burada yıkalım. Evet. Devimizi basmaya yaptık. Harikasınız. Çok güzelsiniz. Oo. Oo, adam büyücü basmış. Adiye bak. Çok. Evet. Gel dostum. Sen anca uzaktan gelirsin. Oo, o da bastı. Bak adiye bak. Hadi bakalım. Bence saldırı zamanı. Geliyoruz. Hadi bakalım. Gel bakalım. Hadi bakalım. Ne diyorsunuz? Bence bu savaş bizim. Güle güle. Bu kadar. İlk hemen ikiye geçelim. Devam et. Yine on beş verdi. Olsun. Canı sağ olsun. En çok kullandığım her zaman. İki mi kaldı? Hazır.
bir, iki. iki, üç. Adiye bak, hemen saldırıya geçti. İnsan bu kadar adi olabilir. Adam asker bastıydı. Ne oldu? Gelmedi bize. Ha, bekletiyor. Okey, bunu seçmiş, yaklaşmış yalnız. Bize uyar, bize uyar. Bize her türlüsü uyar. Ne de olsa öttüreceğim hepinizi. Öttüreceğim. Evet, biraz da ondan. Güzel. Devam et. iki, dört, altı. Evet. üç. Genelde dengeli gitmeye çalışıyorum asker konusunda. Hiç şey almadım. Saldırın. Saldırın. Geliyorlar. Geliyorlar. Zayıflar. Bizim okçularımız yeter. Sen istedin dostum. Niye geri çekildin? Neden geri çekildin? Ta benim buraya kadar nasıl ulaşır senin okçun? Vay adi şerefsiz vay. Vay adi. Ağzımı bozmak istemiyorum ama hakikaten adi. Uyanık. Gerçi zayıf. Okçusu da zayıf, şeyi de zayıf. Her türlü alırım ben bunu. Her türlü. Evet. Hadi oğlum. Şınavını çek. Yere kerkinme lan. Şınav çekiyorsan çek. Yere kerkinme. Terbiyesiz. Hadi dostum. Evet dostum. Üç. Bu ya taraftan bu da basıyor ha.
Evet, para biriktirmenin zamanı geldi bence. Evet, sekiz. İki tane daha basmalıyım. Okçu. İki okçu, ondan sonra dev için. Devi bekleyeceğiz. Dev için para biriktirip saldırıya geçiyoruz ondan sonra. Zayıf. Hala zayıf. Evet. Oo, dokuz yaptı. dokuza iki. ona iki. O da benim taktiği kullanıyor ha. Bak on tane şey yaptı. Hmm, savaşçı. on savaşçı, iki şey. Devam et. Az kaldı. Dev geliyor. Devimiz geliyor. bin üç yüz, bin dört yüz, bin beş yüz yetmiş beş. Devimiz geliyor. Sayın Kara Murat abimiz ne diyor? O korkak kelleni ötlek bedeninden ayırmaya geliyorum diyor. Saldırın direkt. Atak. Arkadan ne korkçu? Hop. Spider. Dostum. Çok erken ya. Çok erken. Gelsinler. Oo, oo. Bu kadar. Senin işin bitti bence. Çok fazla uğraşma. Adam gelemedi bile. Dev gelemedi bile. Tut. Hmm. Play. Next. Şu an yarı final. Yarı final karşılaşması yirmi beş. Çok güzel. En sevdiğim. Her zaman için bu ikisini mutlaka en yükseğe. Bunu da en yükseğe. Sana gerek yok. Sen de gel. Kaldı dokuz. Hmm, saniye başına artı. Hadi bakalım. Seni çok basmıyorum ama. Hadi böyle olsun.
Ve saldırı. Oo. Çok güzel, çok güzel. beş, dört, iki, bir, iki, beş. on numarasın. on numarasın. Hızlı hızlı. Adam direkt devre geliyor. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yürü git, yürü git. Yürü git. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yürü git. Her türlü. Her türlü. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gel bakalım. Yiyorsa gelin. Yiyorsa gelin. Kaçmayın, gelin. Bak çoğaltıyor şerefsize bak. Bak. Bak sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin? Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Atak. Hadi oğlum getir. İki tane daha yapayım şundan. Ve saldırı bizimdir. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Hadi bakalım. Haydi. Haydi bakalım. Geliyoruz. Önde savaşacak adam lazım. Haydi bakalım. Bunu da aldık. Kısa sürdü ama aldık. Bence yani. Daha işe bitmedi. Ama kesin aldık. Oo! Haydi go. Haydi go. Spider. Saldır. Öttek kelleni bedeninden ayırmaya geliyorum dostum. Kancık bedeninden ayırmaya. Onlar onunla uğraşırken okçular arkadan çukur. Ve final. Ve final. Wesley. Bakın şunları geçtik, gösterelim. İlk tur. Biz, Ruth, Win, Gina, Willow, Paul, Cruz, Judin. Bu ikisinden Cruz çıkmış. Paul'la Willow'dan Willow çıkmış. Willow'la Cruz'dan Cruz çıkmış. Tabii Cruz en sonunda biz göttük. Biz sırayla kimi öttürdük? Ruth'u öttürdük. Aşağıdan gelen Win'i öttürdük. Oradan gelen Cruz'u öttürdük. Ve şimdi karşımızda Wesley. Şimdi Wesley'i öttüreceğiz. Za. Buradan da böyle Wesley en alttan gelmiş yukarı doğru. Sırada Wesley var. O taç bizim olacak.
Sen kimle dans ediyorsun? on beş. Her zamanki gibi. Bunlar mutlaka yükseliyor arkadaşlar. Siz de siz olun. Aklınızda bulunsun. Mutlaka bunları yükseltin diyorum. Tabii tercih yine sizin. Hoppa. Hoppa. Hmm. Hadi bakalım. Madem öyle atağına atak. Gel oğlum, çok uzaklaşma gel. Çok uzaklaşma gel. Çok uzaklaşma gel. Gel. Şerefsize bak gel. Hadi gel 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 gel. Şu okçu denen şerefsizi hallet. Hı? Şu pezevenki de hallet. Halledin onu da. Onu da halledin şerefsizi. Nereye kaçıyorsun sen? Şerefsiz. Tamam gelin gelin gelin. Ne olduğunuza bakalım. Ne kaldığınıza bakalım. Bak. Bak dayanamıyor bak. Bak. Dayanamıyor bak. Dayanamıyor. İlle gel. Bana dürt diyor. Başka bir şey değil bu. Sen nereden neyi vuruyorsun arkadaşım? Gel sen. Gel. Çok güzel. Gel. Bak. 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 Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Devam. Devam. Gel. İlerle. Gel. Ya ebeğinki. Ne dediysen artık. Ya zorla. Zorla. Oo, oo. Çok güzel. Tam istediğim adamı indirdi. Bak şimdi, bak şimdi, bak.
Ya bir git Allah aşkına, bir git Allah aşkına. Defense. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ve arkadaşlar biraz daha adam çıksın. Artık yeter. Saldırıya geçelim. Bence geçelim. Hadi bakalım. O arkadan yetişir ne de olsa. Biz devam ediyoruz basmaya. Dediğim gibi onu oyalarken arkadan okçular iş bitirecek. Hoppa. Zoom. Güle güle. Ve kral kimmiş? Kralı görelim, kralı. Sen. Bu kadar. Daha ne olsun? Tacımızı da takın. Tacımı istiyorum. Videoyu beğenin arkadaşlar lütfen. Videoyu beğenin. Kanalımıza da abone olun. Tacımızı takar mısınız? Siz, sizin verdiğiniz taca muhtaç değilim. Güle güle.